Efendim hemen merhabalar diyelim. Önemli bir gece. Neler söyleyeceksiniz bu gece için ilk önce?
E, güzel, keyifli geldik. E, seviyoruz bir taraftan hep beraber olalım, sohbet edelim, görmediğimiz arkadaşlarımızı görelim. Keyifle geldim o yüzden.
Efendim hemen programı da soralım. Ee, görmediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz hikayeler çıkıyor aslında. Neler söyleyeceksiniz bu hikayeler için?
E, bizim artık altı yıl oldu Katarsis'te ve e, çok da aslında hem e, bizim için önemli sanatçıların hayatında hem de aslında bilmediğimiz, görmediğimiz hikayeleri olan insanların hayatında. Asıl amacımız empati, farkındalık, toplumsal duyarlılık, birlikte ses çıkartabilmek olan biten her şeye. Bu bazen çok büyük bir starın, bir iş adamının, bir futbolcunun hayatı oluyor. Bazen hayatından haberdar olmadığımız bir arka sokakta yaşayan birinin hayatı oluyor. O eşitlikle devam ediyoruz aslında.
Yine sürpriz, tanıdığımız bir isim olacak mı efendim? Onu da soralım.
E tabii Katarsis'te şimdi son dönemde e, bilmiyorum eğer e, izlemediyseniz çok keyifli röportajlarımız var.
Evet.
E, Okan Bayülgen röportajımız var son dönemde. E, yine e, yakın bir zamanda yayında olacak Nevşin Mengü röportajı var. E, bizim aslında oralarda biliyorsunuz sizler de işte Burcu Esmersoy röportajımız, Oğuzhan Uğur sohbetlerimiz, bunlar hala çok ciddi insanlar tarafından keyifli izlenen bölümler. E, yine en son aklıma Çağla'yla, Çağla Şikel'le yaptığımız bölüm geldi. Devam da edeceğiz.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Şeyi de soralım hemen.
İyi eğlenceler.
Şunu da çok merak ediyoruz. Sesinizi çok e, beğenen bir nüfus var. En son da Melis Çiçek'in konuydunuz. O da sesinize çok bayıldı. Şimdi en seksi kadın, en seksi erkek seçmeleri var. En seksi erkek seçilseniz tepkiniz ne olurdu?
Mutlu olurum en seksi erkek seçilsem ya. Yani biz psikologlara genelde böyle şeyler yasak olduğu için e, neden olmasın?
Hı hı.
Bence bunların hepsi en karizmatik, en şık, en seksi. Bunlar böyle tatlı insanı mutlu eden şeyler.
Hı hı.
Ha, bu hayattaki en büyük isteğim en seksi erkek seçilmek değil. Ama seçilirsem de neden olmasın? Mutlu olurum tabii.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar olsun.
Teşekkürler. Kıyafetten başlamak istiyorum. Harika gözüküyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl hazırlandınız?
Çok teşekkür ederim. Gene çok sevdiğim bir arkadaşım olan Yasemin'le beraber hazırladım. Saçım makyajımı şu an Şımarık Sinema filmimin sosyal medya gününden, e, sosyal medya gününün bitişinde hemen hazırlandım. Oradan buraya koşa koşa yetiştim.
Hı hı.
E, sinema filmimizin galasından önce küçük böyle bir sosyal medya içerikler çektim.
Hı hı.
Oradaydım, oradan geldim.
Yoğun bir tempoda da devam ediyorsunuz efendim. Yorucu olmuyor mu sizin için de?
E, yorucu ama güzel, çalışmak güzel bir şey. O yüzden mutluyum, yorulmak güzel oluyor yani. İşin sonunda güzel bir başarı ve e, güzel çıkan bir şeye ulaşınca insan mutlu oluyor. O yüzden yorucu olmuyor.
Geçtiğimiz günlerde de e, görüntüledik aslında. Güzel giden de bir birliktelik var. Neler söyleyeceksiniz bu birliktelik için?
Ne kadar güzel bir gecedeyiz. Hepiniz ne kadar şık gözüküyorsunuz.
Sağ olun.
Konuşmayı tercih etmiyoruz galiba. Nedendir? Sebebi neden? Artık aslında da saklanacak da bir durum da kalmadı. Görüntülendiniz de. Nasıl başladı bu ilişki diyelim.
Teşekkür ederim. Bu gece çok güzel bir gece. O yüzden
Sertab Erener'in saygısına katıldınız. Orada da bir konuşmanız oldu. Onu konuşalım o zaman çok kısa.
Ne?
Saygı gecesi Sertab Erener'e.
Kötü müydü konuşma? <laughs> Evet, çok güzel bir geceydi o da. Çok sevdiğimiz ve her zaman bizimle beraber kalbimizde olan bir sanatçının e, saygı gecesinde olmak ve onu sunmak çok büyük bir e, onur ve mutluluktu. Çok heyecanlandım. Aynı zamanda çok güzel performanslar izledik.
Hı hı.
Çok güzel performanslar sergilediler.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir geceydi.
Peki çok teşekkür ederiz o zaman, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Kalben Hanım, eee maskülenlik size çok yakışıyor bu arada. Söylemeden edemeyiz. Bu tarzınızı neye borçlusunuz?
Çok sağ olun.
Eminim bir mesajı vardır. Merakla bekliyoruz.
Ülkemizde kadın olmanın bu kadar zor olduğu günlerde ben bir gün adam olayım belki işe yarar diye düşündüm ve daha rahat ve özgür hissederim diye düşündüm. Ve sevgili Emre Erdemoğlu'nun müthişliklerini kutlamak için buradayız.
Telefon.
G Q'nun ödül töreninde Emre'nin kostümleri ve e, tasarımları var üzerimde.
Şunu atsanız arkaya.
Gururla arkadaşımı taşıyorum.
Neler hissediyorsunuz peki bu e, yeni tarzınızla ne gibi duygular uyandırdı size? Onu sormak istiyoruz.
Ülkemizdeki bütün insanların cinsiyetlerinden, renklerinden, inançlarından bağımsız olarak özgür olmalarını çok istiyorum. Çocukların, gençlerin özgür büyümelerini çok istiyorum. Bu aslında biraz da onun ifadesi. Nasıl hissediyorsanız öyle giyinebilir, öyle görünebilirsiniz. Özgürce yürüyebiliyor olmalısınız.
Sizi genelde çok renkli görüyoruz. Gökkuşağının tüm renklerini taşırken bugün farklı bir tonda gördük. Gökkuşağının renklerine ne zaman geri döneceksiniz?
Gökkuşağı saçım da onunla idare edebiliriz bugün bence.
E, hayırlı uğurlu olsun yeni parça, yeni albüm diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Projeden birazcık bahsedebilirsek.
Bu yıl içinde dört tane yeni şarkı paylaştık. Beşinci de yolda. iki bin yirmi beşte de çok güzel konserler ve şarkılarla hazırlanıyoruz. Ve e, dünya güzeli yakışıklı arkadaşımla birlikte de bu geceyi kutlamaya geldik.
Süper. Geçtiğimiz günde e, bir beyefendiyle el ele görüntülendiniz. E, Biraz da magazin konuşalım. E, Ne konuş, ne söylemek istersiniz?
Efendim, her el ele gördüğümüzü sevgili yazarsak beni çok insanla sevgili yazmanız gerekir. O gece çok tatlı eğlendik, öyle el ele yürüyorduk. İnsan arkadaşıyla da el ele tutuşur. Sevgilim olursa ben gururla size söylerim zaten.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Sağ olun. İyi geceler, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Hep hanımlara sorarız ne kadar zamanda hazırlandınız diye ama size de bugün sormak isteriz aslında. Erkekler için bu hazırlık süreci biraz daha herhalde kısa oluyor.
on beş dakika yeter.
on beş dakika. E, neler söyleyeceksiniz? Bugün önemli bir gecedeyiz efendim.
Evet, önemli bir gece, güzel bir tören. E, biz de davetliyiz, geldik hep birlikte. Çok kıymetli sanatçı arkadaşlarımız var. Eşimiz, dostumuz. Onları da göreceğiz. Yılbaşından önce güzel bir etkinlik bizim için.
Evet efendim, Erşan Kuneri harika gidiyor. Özellikle devamı da gelecek gibi duruyor. Neler söyleyeceksiniz? Siz hazırlıklara başladınız mı diye soralım.
Valla şu anda henüz bir hazırlık yok ama Erşan Kuneri'nin üçüncüsü için de bir talep var tabii. Ama onun öncesinde önümüzdeki yazdan itibaren e, yeni bir sinema filmi çekeceğiz. Gora for Gora.
Vay.
Şimdi onun hazırlıkları var. Dolayısıyla o Haziran'da başlarsa Haziran, Temmuz, Ağustos onu çekeceğiz. Ancak yani Erşan'ın üçüncüsü belki de önümüzdeki yılın kışı falan öyle bir dönemde olabilir.
Ozan Bey de olacak mı?
Gora kadrosu
Aynen.
Efendim?
Ozan Bey de olacak mı kadroda? Aynı soruyu soruyormuşuz.
Hiç bilmiyorum. Önce bir imtihandan geçireceğiz kendisini. Görmeyeli bakalım ne yaptı, ilerleme kaydetti mi diye.
efendim geçtiğimiz hafta Geçtiğimiz haftalarda bir e, YouTube programına katılmışsınız ekipçe.
Olursa iyi olur tabii.
Özellikle yalan makinesi çok konuşuldu.
Evet.
<laughs> Cem Bey'in hepsi doğru çıktı ama Can Bey'inki birazcık öyle olmadı. Özellikle sizin hakkında söyledikleri.
Evet ama e, yalan makinesinin başındaki Amerikalı hanımefendi bu aletten ilk defa duman çıkartan sizsiniz dedi. Çünkü alet bile aklını kaybetti, onu söyleyeyim yani.
Bizim için çok eğlenceliydi. Gayet güzel bir program.
Efendim,
Genelde riskli olur efendim bu tarz şeyler ama arkadaşlıkların açılmasına, ilişkilerin bitmesine kadar gider. Sizde de bu tarz durumlar oldu mu ya da e, bu yalan makinesinden sonra ekipçe bir konuşmanız oldu mu?
Yok, hiçbir zaman öyle bir şey olmaz. Çünkü bizim arkadaşlığımız böyle küçük işlerde sarsılmaz. Biz de herkes gibi gittik oraya eğlenmeye. Gayet de güzel, eğlenceli bir gün geçirdik.
şeyi de soralım, Cem Bey'den hazır konu açılmışken kendisinin en seksi erkek seçilme durumu vardı yaklaşık doksanlı yılların başında. Zafer Algöz'den de gelir mi sene iki bin yirmi beşte?
Bilmiyorum şimdi ben kendi kendime nasıl kalkıp diyeyim yılın en seksi erkeğiyim diye. Ama seçerlerse, seçerlerse teşekkür ederim.
Sizi seçerlerse
<laughs> Yani sağ olsunlar.
ödülü ilk Cem Bey'e götürür müsünüz? Bende de var diye.
En azından gösteririm bak bana da böyle ödül verdiler.
Peki.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
G Q'nun gecesindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok güzel bir gece olacak tahmin ediyorum.
Hı hı.
Şu anda giriyorum içeriye.
Hı hı.
Elimizden geldiğince biz de geceye layık olmaya çalıştık.
Hı hı.
Böyle.
Ee, en son, e, dizide final yaptı diye biliyoruz. Ayrıldınız diye biliyoruz. Şu an bir proje var mı? Neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşabilir miyiz?
Ya görüştüğümüz bir proje var. Ee, ama şu anda bir detay veremiyorum maalesef ama heyecanlı güzel bir şey.
Hı hı.
Yani farklı bir şey göreceksiniz. Bir önceki gördüğünüzden. Yine her zamanki gibi.
Hı hı. Son rolünüzde de Kıvanç Tatlıtuğ'a benzerliğiniz çok konuşuldu aslında. Ee, konuyla ilgili yorumunuzu alabilir miyiz sizden?
Aslında bayağı uzun bir yorum yaptım ona.
Hı hı.
Aynısını şey, şurada bulabilirsiniz.
Yukarıya tıklayarak.
<laughs>
Ee, mutlu bir birlikteliğiniz var. Evlilik teklifleri yapıldı. Aileler de tanıştı diye biliyoruz. Son gelişmeleri sizden alabilir miyiz? Ne gibi gelişmeler yaşandı?
Efendim plan yapıyoruz tarih için. Şu anda durum öyle.
Hı hı.
E, ikimizin de hayatı ve kariyeri çok yoğun şu an.
Hı hı.
Beraber onu planlayıp nereye koysak, nereye otursak diye onu düşünüyoruz.
Yurt dışı, yurt içi var mı bir plan mesela?
İkisi de var, iki plan da var bakalım.
O zaman şey, tamam o zaman. Çok teşekkür ederiz. Merakla bekliyoruz. Çok da sıkıştırmayalım. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizi görmek.
İyiyiz. Sizi de görmek çok güzel efendim.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün şıklık yarışındayız aslında. Neler söyleyeceksiniz kıyafetiniz için? Bugün aslında şöyle de bir şey gelişti. Hanımlarımızın hazırlanma sürelerini öğreniyoruz. En uzun üç saat var, on beş dakika var.
Oo.
Sizin hazırlanmanız kaç dakika veya kaç saat sürdü?
Üç saat biraz iddialıymış ha.
Evet.
<laughs> Ee, eminim bütün e, arkadaşlarım, bütün kadınlarımız birbirinden güzel şık oldular.
<laughs>
Ona şüphe yok zaten. Ben bir tık hızlı hazırlanan e, kısma giriyorum sanırım. Elbisem sevgili e, Raşit Bazıbağlı yaptı. Bir günde tek provayla yaptı kendisi. Ona çok teşekkür ediyorum. Ee, herhalde bir buçuk saat saç, makyaj, kostüm tamamen hazırlandım ben. Evet.
Gene iddialı bir kıyafetle aslında gecedeyiz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Harika gözüküyorsunuz.
Beğendiniz mi?
Fazlasıyla.
Teşekkür ederim.
Onur sen de.
Daha devam edelim. Neler yapıyorsunuz peki? Çok kısa konuşalım. Projelerden bahsedelim. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı planınızı merak ettik.
Evet, yeni yıl artık hepimize çok güzel gelsin inşallah. Hepimize uğurlu gelsin.
Hı hı.
Daha güzel şeyler duyduğumuz, daha e, hepimize iyi gelecek bir yıl olmasını diliyorum tabii ki.
Hı hı.
Güzel e, hikayeler okuyorum. Filmim girecek e, yeni yılla birlikte. Onun heyecanı içindeyim. Onun dışında yeni sezon için bakıyorum.
Yeni yılda aşk yılı olacak diyorlar. Ee, Burcu Kıratlı'ya bu gelir mi, gelmez mi, teyit mi geçer, nasıl olur?
Aşk her yerde ya. Aşk Olur mu? <laughs> Kesin olacak.
Hı, iki bin yirmi beşten sonra belki kalbimiz açık diyebiliyor, diyebiliyor muyuz o zaman?
Benim kalbim her zaman açık.
Hiçbir zaman kapanmadı diyelim.
Hiçbir zaman kapanmaz. Çok teşekkür ederim.
Peki çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Her sene olduğu gibi bu sene de buradayım. <laughs> Çok seviyorum G Q ailesini. Böyle bakalım, heyecanlıyız.
Gene harika gözüküyorsunuz. Hazırlık aşaması uzun sürüyor hanımlar için ama sizin için e, bu hazırlık aşaması kaç dakika veya kaç saat sürüyor?
Çok teşekkür ederim. Ee, tamam, dürüst olayım mı?
Evet.
<laughs> on beş dakika.
on beş dakika.
on beş dakika. Giyindim ve çıktım arkadaşlar.
on beş dakikada hazırlanmayı nasıl başarabildiniz diye soralım efendim.
Çok e, aslında böyle sessiz lüks istedim. Böyle sakin olmak istedim birazcık. Böyle düz giyinmek istedim. Öyle.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Merhabalar diyelim efendim.
Merhaba.
Önemli bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz bugün için Pınar Hanım?
Evet. E, güzel, heyecanlı, keyifle geldik, seyredeceğiz.
Yağmur Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Genelde sizi çok fazla görmeyiz ama bugün e, Pınar Hanım'ı da yalnız bırakmadınız.
Yok bugün ya
Suyla görüyoruz sizi genelde Pınar Hanım'dan daha çok.
Ama bir dakika, o gün ben sahnedeydim zaten,
ya erkek
Evet.
o yüzden.
tabii tabii o gün sahneye destekti. Bugün de erkek ağırlıklı dergi olduğu için aslında bizim odak olmamız lazım değil mi? O
Efendim hemen Pınar Hanım'a sormuştuk ama Pınar Hanım cevabını da verdi. Sizin yorumlarınızı da merak ediyoruz. Pınar Hanım dedi ki ben bir köylü e, güzelini oynayamam demişti.
Ha, onun ev, evde oldu o.
Evet, siz bu...
Ben de ya sen böyle şeyler söylemiyorsun. Yine böyle saçma sapan bir şey yazmışlar dedim Pınar Hanım'a. Pınar Bey yok söyledim dedi. Yapma ya dedim, hakikaten mi söyledim? <laughs> Evet söyledim.
Ama ya bir dakika, bir dakika ya. Durup dururken kendi kendime böyle bir açıklama yapmadım. Çok şükür o kadar delirmedim daha yani. Sordular, cevap verdim.
Ama öyle bir aramızda öyle oldu yani.
Sohbet öyle gelişti yani.
Ben de hani yok canım söylememiştir dedim yani. Hani
Daha sonrasında da açıklama yaptınız efendim ama e, sosyal medyada bir linç yemiştiniz aslında. Yaptığınız son açıklamadan sonra da
Ben kendi adıma hiç linç yemedim. Herhalde sizin hesaplarda bir şey var. Bana bir şey gelmedi.
evet, yani aslında şöyle şu anlamda e, son açıklamanızdan sonra da aslında doğru söylüyordu diyenlerin sayısı bir hayli fazlaydı.
Hayret. <laughs> E, bazen durumu anlatmak gerekiyor. Hani siz kısa bir şey söylediğinizde ya kendinizi doğru ifade edemiyorsunuz ya karşınızdaki anlamıyor. Ama bir şey yanlış oluyor. Sonra ya aslında bak ben şöyle demek istedim diye anlatınca he olunca.
Efendim birazcık da değişiklikler gördük sizde. Özellikle saçınızda gayet harika olmuş.
Ha evet, güzel olmuş mu? Kış modeli.
Bizden, evet bizden daha çok Yağmur Bey'in aslında söylemesi lazım. Efendim siz nasıl yorumluyorsunuz yeni modeli?
yani Pınar her şey yakışıyor ayrı konu da o topa girmeden. <laughs>
<laughs> Bak akıllı adamın hali var. Uzun evliliğin sırrı.
Uzun evliliğin sırrı nedir aslında efendim?
İşte peki karıcığım çok güzelsin. Karıcığım çok yakışmış karıcığım.
<laughs> Sonuçta Yağmur Bey en son sözü kim söyler evde efendim?
Benim şu sükunetim cevap vermesin sen.
<laughs>
Peki karıcığım.
<laughs>
Evet. Efendim Yağmur Bey kıyafetinizi de sormak istiyoruz efendim.
Ya, evet bugün biraz özendim, normalde şey yapmıyoruz.
Ee, değişik bir tarz.
Bugün Pınar dedi ki böyle bir şey giyeceğim.
Hı hı.
Dedim ters olacaksak ben de Emre'den rica ettim bu akşam bana Emre Erdem'li güzel bir şeyler yaptı böyle.
Evet, bir Erdem, Emre Erdemoğlu taşı yok.
Onun fikri. Aynen Erdem oldu.
Bu akşam hazırlandık, süslendik, geldik.
Evet efendim çok teşekkür ederiz o zaman. İyi eğlenceler Sizlere de çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Ee, bugün şıklık yarışındayız. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün hanımlarımızın hazırlık saatlerini ve dakikalarını merak ediyoruz aslında. Kaç dakikada hazırlandınız veya kaç saatte hazırlandınız?
Ben çalıştım bugün arkadaşlar. O yüzden öyle bir hazırlık sürem olmadı. Ben de isterdim sabah masajlar yaptırıp yüzüme cilt bakımları yaptırayım. kırk dakika falan sürdü herhalde. kırk kırk beş dakika. Saç makyaj bir arada bitirdik geldik.
Günün en kısa hazırlanan ikinci ismi sizsiniz efendim.
Öyle mi?
on beş dakikadan sonra kırk dakika.
on beş mi?
Evet, on...
Gurur duydum. Kim o?
<laughs> Aslı Turan da on beş dakikada hazırlandım dedi.
Bize de ders versin. Tebrik ediyorum.
üç saatte hazırlananlar da var.
Olur. Keyif keyif.
Bugün önemli bir gece. Neler söyleyeceksiniz efendim?
E çok güzel tabii ki, yani bir sürü emek veriyoruz sektör olarak. Hepimiz hem styling olarak hem iş anlamında. Ve bu gece herkes hak ettiği gibi ödüllerini alıyor. Çok gururlu arkadaşlarımız için işte bu destek olsun diye biz buradayız.
Efendim böyle prenses gibi geldiğiniz zaman da kavalye sizde olmaz aslında. Kavalyeniz nerede diye soralım. Burak Bey. <laughs>
Kendisi zaten ödül alıyor bugün.
Hı hı.
İçeride olacak efendim birazdan.
Çok dedikodular var efendim hakkınızda. Özellikle e, konuşmaktan da çok kaçınıyorsunuz ama görüntü vermekten dahi kaçınıyorsunuz. Bunun sebebi, bunun nedeni nedir aslında?
Spesifik bir nedeni yok bence. Bu biraz tercih böyle şeyler. Kimi çok göz önünde yaşamayı sever, kimi daha e, arka planda, çünkü adı üstünde özel hayat.
Evet.
Biraz daha özel tutmak da bence kişilerin tercihine bağlı.
İlişkiyi herkes bildikten sonra da efendim sizi yan yana göremeyince de dedikodular aldı başını gidiyor biliyorsunuz ki maalesef. Ayrılıyorlar mı, ayrıldılar mı, ayrıldılar dendi en son, sonra dediler ki öyle bir şey yok ama. <laughs> Son nedir durum ilişkinizde?
Bugün ödül alıyor.
<laughs>
Onunla da çok gurur duyuyorum. Çok hak ettiği bir ödül alıyor. Bu kadar.
O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz. Çok sağ olun.
Çok mersi. Kolay gelsin.